100 dolarını o verirse 100 dolar da biz veririz.
Emin misiniz, Bay Madsen?
Söz veriyorum bu.
Siz 100 dolar verirseniz onlar da 100 dolar verecek.
Defet şu adamı.
Daha sözüm bitmedi.
Ne dedin?
Açıklamama
Seni pek iyi duyamadım. Burası çok gürültülü.
100 dolar sizin için önemli bir para değil.
Bana bak. Daha Frank Tanner'ı tanımıyorsun.
Senyor Tanner, kadına neden yardım etmiyorsunuz?
Hala anlamamış. Çarmıhı hazırla.
Hey, sakın sırt üstü düşme, sonra doğrulamazsın. <laughs>
Hemen gidip Senyor Tanner'ı Valdez'in geldiğini söyle. Şimdi Senyor Tanner'a git. Valdez'in geldiğini söyle. Duydun mu beni? Waldez geldi diyeceksin.
Başka ne demiş?
Hepsi bu. Sadece Waldez geldi demiş.
100 dolar. 100 dolar dedim.
Para kasada.
Getir.
Silahını yere bırak. Yavaş yavaş.
Birini mi arıyorsunuz? Önce silahlarınızı atın. Sonra arkanızı dönün.
Onu bulduk Bay Tanner.
Kadın yanında mıydı?
Hayır efendim. Size bir mesaj iletmemi istedi. Takas edecek bir şey olduğunu söyledi. 100 dolar alıp yanına gidecekmişsiniz.
Ona söyle.
Ne söyleyecek?
Frank Tanner'a söyle. 100 doları hemen getirmezse kadını öldüreceğim.
Kimsin sen?
Daha önce de söylemiştim. Bob Waldez.
Son sözün nedir?
100 dolar.
<laughs> Bu adam deli. Eve gitmelerini söylüyor. İşe ben aldım ve ben kovdum.
Aşağılık herifler! Hepinize söylüyorum, duymadınız mı? Size hemen onu öldürmenizi emrediyorum.
Silahın yanında duruyor. Beni sen vur.
Gelecek sefere.
Hayır.
Seni 3 gün önce öldürmeliydim.
Ya da Nogales'e gitmeliydim.
Ya da 100 doları vermeliydim.